Size bir iş teklifi yaptık. Yani seni işe alacağımızı sana sinyalini verdik. Ne tür sorular sorarsın sen bize? Yan haklarım nelerdir? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Maaş, misyon, maaş, otonomi, iş tanımı, benden ne bekliyorsun? Çalışma saatleri, maaş, daha önceki arkadaş neden ayrıldı? <laughs> Katma değer, misyon, vizyon, çalışma koşulları, Ramazan ne? Ramazan ne ya? Çalışma şartları, ben kendimi ne kadar geliştirebilirim? Ya hakikaten 1000 çok yüksek bir rakam ya. <laughs> Yetişemiyorum. Sizi neden seçeyim? Değerler, kurum kültürü, hayat şartları, yükselme imkanı, çalışma şartları, bana ne katabilirsiniz, bana ne kazandıracaksınız? Tatil, kurum içi girişimcilik, stres, birlikte neler yapabiliriz? Çalışma ortamı, kaç saat çalışmamı istiyorsunuz? Beni hak ediyor musunuz? <laughs> Ay, entitlement mentality diyoruz buna arkadaşlar. Daha çok gelişme olur mu? Yurt dışı olanakları neler? Uzaktan çalışma mevcut mu? Nasıl problemler var? Gelecek projeleri. Çok güzel arkadaşlar. Soruları bayağı beğendim. Soruları çok bilinçli buldum. Sağ olun, var olun. Yeter. Şimdi bakın, seçilmiş bir grup olduğunuz nereden belli? Kurum içinde ne kadar söz hakkım olacak diyorsunuz. Kendimi geliştirmek için bana ne fırsatlar sunacaksın diyorsunuz. Sizin hedefiniz nedir diyorsunuz. Şirket ne yapmaya çalışıyor diyorsunuz. Neden sizle çalışmalıyım diyorsunuz. Benim için metrikler ne olacak? Başarımı nasıl ölçeceksiniz diyorsunuz. Tatmin olabilecek miyim diyorsunuz. Çok güzel sorular arkadaşlar. Gerçekten seçilmiş bir grup olduğunuzu belli ettiniz. Şimdi maalesef ortalama öğrencinin ilk sorusu maaşı. Ben şöyle diyorum, maaşı niye soruyorsun abi? Ya maaş ne olabilir? Kaç para olabilir yani? Ya 28 bin lira teklif etmeyecekler sana galiba, değil mi? Yani şu anda biliyorsun asgari ücret 2800 liraysa sana yapılacak olan teklif 3000 lirayla 5000 lira arasında %80 ihtimalle. Yani maalesef 1500 verelim işte asgari ücretin üstünü sen bize geri ver, altını sen bize geri ver diyenler de var. Çok nadiren böyle 6000 liralık teklif bulanlar da olabiliyor. Ama 3 ile 5 arası, tamam mı? Ya şimdi bunun nesini soruyorsun? Şimdi ortalama 4 de gitsin, tamam mı? Ya artı eksi 1000 lira. Yani ne uzarsın ne kısalırsın o parayla. Sen zaten o parayla bir yere gelmeyi planlamıyorsun. Sen uzun vadede ne kadar kazanacağını merak ediyorsun. Onu sormanın yolu da maaş kaç para değil. Bakın, maaş sorusu sorulmalı. Yanlış bir soru değil ama önemli değil. Cevap o kadar önemli değil.
Yine başka bir değersiz, önemsiz soru, title'ım ne olacak? Tamam mı? Veya işte cep telefonu veriyor musunuz? Veya işte araba var mı? Yani fringe benefitler, yan haklar. İşte veya köşe ofisine ne zaman geçeceğim falan. Kaç yıl sonra sekreterim olur? Bir de şunu mesela çok zekice bir soru zannediyorlar. Sizin yerinize kaç senede gelirim? Lan <laughs> karşındaki insan bir kere yani insan kaynakları uzmanıysa sen onun yerine gelmek istemiyorsun ki. O alanda çalışmayacaksın sen. Niye o soruyu soruyorsun? Senin çalışacağın bölümün müdürüyse de ya o soruyu sormanın 8 çeşit yolu var. Ben senin yerine kaç senede gelirim? Hani bu sound smart hani. Ama aptal bir soru. Çok aptal bir soru. İlkel bir soru. Bunların yerine sorulması gereken sorular. Sordunuz arkadaşlar çoğunu. Ya ben bu işten ne alacağım? Bu iş bana ne katacak? Clayton Christensen'ın bir kitabı var. How Will You Measure Your Life? Bu adam aslında girişimcilik hocası ve Harvard galiba. Harvard'da girişimcilik hocası. Ve böyle disruption üzerine falan çok güzel kitaplar yazıyor. Ama günün birinde böyle çok ciddi bir hastalık geçiriyor ve ölüm korkusuyla yaşıyor bir müddet. Kurtuluyor. Ondan sonra da hayatımı ya ben ölecek olsam kendim ya bu adam başarılıydı der miyim demez miyim diye başlayarak hayatını nasıl değerlendirirsin üzerine bir konuşma yapıyor. Mezuniyet konuşması yapıyor üniversitede. Yani yanılmıyorsam Harvard, yanılıyorsam da hemen bulur söylersiniz. Konuşmayı çok beğeniyorlar. Hocam diyorlar bunu kitap yapalım. Ya benim buna vaktim yok falan diyor. Çocuklardan bir tanesi ben sana yardım edeceğim gel beraber yazalım diyor. İkisi beraber yazıyorlar. O kitaptan size birkaç tane soru. Bu işte bir anlam var mı? Ya ben bu işi yaptığım zaman ne olacak? Yeni bir şeyler öğrenecek miyim? Kendi kendimi geliştirebilecek miyim? Yani bir sonraki işe beni hazırlayacak mı? Arkadaşlar şunu bir kere artık anladınız diye umuyorum. Kariyer dediğiniz şey başladı çoktan ama bir işler ve meslekler zinciri. Bir tane iş değil, bir tane meslek değil. Dolayısıyla sormanız gereken soru bir sonraki işe bu beni nasıl hazırlayacak? Yani başlangıç maaşım belli işte 3000 4000 bir şey ama ikinci işte 8000 olabilir bu. Ondan sonra da 15 olabilir. Ve çok mesela ilk işinde analist olabilirsin. İkinci işinde birdenbire iki kişi senin altında çalışıyor olabilir. Üçüncü işinde işe ortak olabilirsin. Dolayısıyla bu artışı yakalayabilmen için sana nasıl bir uçuş pisti hazırlıyor? Nasıl bir atmosfer hazırlıyor şirket? Bu sorular çok daha değerli. Kendini ne kadar geliştirebileceksin? Hangi yönde geliştireceksin? Şirket sana ne kadar yatırım yapacak? Ve sen başka bir işe geçmeyi bir kenara bırak, o işi yaparken ne kadar kendini işe yaramış hissedeceksin? Ne kadar fark yaratmış hissedeceksin? Sorulması gereken sorular bunlar. Yani konu para, pozisyon, şan, şeref, şöhret, araba, telefon falan değil arkadaşlar. Onlar gerçekten yani ilk işinizde size verilecek olan yan haklar sizin hayattaki toplam değerinizin veya üretebileceğiniz ekonomik değerin yanında trivial, yani sıfıra yakın. Bakın ben akademisyen olarak çalıştım. İlk maaşım ile 20 sene sonraki maaşım arasında 4 misli falan fark vardı. Yani ilk maaşım 1 lira eksik 2 lira fazla olsa ne fark eder? Sen zaten eğer bir şeyleri doğru yapıyorsan dünya bunu fark ediyor ve sana karşılığını veriyor kardeşim. Benim sorduğum sorular tesadüfen, bilmeden maaştan çok ders yükünü sordum ben. Kaç ders vermem gerekecek? Kaç saati benden sabit olarak alıyorsunuz? Dolayısıyla kendime kaç saatim kalıyor? Kendi kendimi geliştirmeye ne kadar zaman kalıyor? Daha fazla maaşla, daha fazla ders teklifi olsaydı ve ben onu kabul etseydim çok yanlış bir tercih olurdu. Kendi kendimi geliştirmeye zaman kalmazdı. Sorduğunuz sorular gerçekten çok güzel. Sizleri tebrik ediyorum arkadaşlar. Online var mı? Bana ne kadar yatırım yapıyorsun? Kendimi geliştirebilecek miyim? Beni kursa gönderiyor musun? Yurt dışı deneyimi sağlıyor musun? Çalışma ortamı ne? Şirketin misyonu ne? Şirketin hedefleri ne? Bunlar çok doğru sorular. Bu meyanda düşünmeye devam edelim arkadaşlar.